Kesinlikle böyle bir şey yoktur. Ayrıca bir takım yapılan açıklamalar, şehrin asayişiyle ilgili yapılan açıklamaların hiçbiri doğru değildir. Emniyet güçlerimiz gerekli bütün tedbirleri almıştır. Özellikle bunun üzerinden farklı bir çalışma yapmak isteyenlere de, yeniden şehirde bir huzursuzluk çıkarmak isteyenlere de sesleniyorum. Milliyetçilik, milletini sevmek demek bu durumda sağduyulu olmak, sakin olmak ve terör örgütünün ekmeğine yağ sürmemektir. İstirhamımız bütün ekibimizde, bütün gücümüzde, e, ekibimiz e, işinin başındadır ve her şey kontrol altındadır. E, özellikle bu istirhamımı bütün vatandaşlarımıza, bütün hemşerilerimize iletmek istiyorum. Başımız sağ olsun. Bütün hastalarımıza şifa diliyoruz. E, ayrıca sosyal medya üzerinden kan ihtiyacı olduğu belirtilmektedir. Kızılay Genel Başkanımızda da, Sağlık İl Müdürlüğümüzde de yaptığımız bütün çalışmada şu anda kan ihtiyacımız bulunmamaktadır. Ama illa ben kan vermek istiyorum diyen bir vatandaşımız varsa onun takdirindedir ama acil bir durum yoktur. Her şey kontrol altındadır. Bütün teknik incelemeler, istihbari incelemeler de yapılmaktadır. Daha detaylı bilgiler için de bu bilgiler gelince sizlerle paylaşacağız. Ee, sizlerin aracılığıyla da kamuoyuna duyuruyoruz. Başımız sağ olsun, ülkemizde geçmiş olsun diyoruz.
Sayın Bakanım, yarın Gaziantep bir de şehidini uğurlayacak buradan. E, provoka anlamında örgütlerin özellikle aradığı bir pozisyon oluyor burada. Buradan e, kamuoyuna bir çağrınız olacak mı? Hem bu akşamki olay hem yarınki şehit cenazesinde oluşabilecek kalabalık açısından.
Şimdi bakın, Gazi şehrimiz çok büyük badireleri çok güçlü bir şekilde atlatan bir şehirdir. Tarihinden gelen bu mirastır. Bizim insanımız en kritik durumda, en önemli noktada ne yapacağını bilen sağduyuya sahip insanımızdır. Zaten biz o yüzden biliyorsunuz Gazi şehir olduk. Biliyorsunuz biz mücadelemizi, her türlü mücadelemizi akıl üzerinden, sabır üzerinden götürdük. Aynı şekilde sabırlı, itidalli ve akıllı bir şekilde süreci götüreceğiz. Zaten burada bundan nemalanmak isteyen, bu karmaşa çıkmasını isteyen, burada yeni pozisyonlar üretmeye çalışan kimlerin olduğu belli. Dolayısıyla biz bunların ekmeğine yağ sürmememiz gerekiyor. Çok sağlıklı ve akıllı bir şekilde süreci yönetmemiz gerekiyor. Ben halkımızın sağduyusuna, ferasetine güveniyorum. Geçmişte biz bunu başardık. Bugün de başaracağız, yarın da başaracağız inşallah.
Sayın Bakanım, araç konusunda bir gelişme var mı patlamaya?
Neden olan araç konusunda nereden geldiği ya da
Şimdi hem istihbari hem teknik çalışmalar devam ediyor. Şu anda yapacağım bir, bir çalışma e, ön bir çalışma olur. Önce bütün detay bilgiler çıksın, ondan sonra sizinle paylaşırız.
Sayın Bakanım, yaşamını yitirenlerden e, şey var mı? Cinsiyet olarak erkek, kadın veya kimliği belirlenenler?
Bir tanesi çocuk, diğerleriyle alakalı daha e, farklı bilgiler olabilir. Şu anda kimlik çalışmalarımız devam ediyor.
Yaralı güvenlik güçlerinden polis var mı efendim?
Evet. Polislerimizden ikisi yaralı.
İki polis var.
Başbakanlıktaymış.
Evet.
Yes.
Evet. Hepimizin başı sağ olsun. Yaralılarımıza acil şifalar diliyoruz. Özellikle medyadan istirham ediyorum. Yalan yanlış altyazılarla geçilen haberler yeni bir infiale neden oluyor. Lütfen bizden gelmeyen hiçbir haberi haber olarak vermeyelim. Teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.